Tatlıya tatlı konuş. Evet, baklavacı Darmstadt'ta dedin mi Seydioğlu baklavaları gelir efendim. Aile restorantı gibi burası da baklavacı. Çok güzel bir baklavacı efendim. Künefe, katmer, kadayıf, pasta çeşitleriyle, kuru pasta ve lokum çeşitleriyle, çiğ köfte kralı, hepsinin tatları başka, güzel güzel, hepsi ve fazlası burada efendim. Bu güzel Darmstadt'ta Seydioğlu baklavaları. Afiyet olsun.
Ich kann bloß Deutsch.
Oo, ne güzel. Schmeckt gut.
Sehr gut. Sehr lecker.
Oh, prima, jawohl. Sehr gut diyorlar, sehr gut. Merhaba efendim.
Ich rede auch nur Deutsch.
Auch?
Ja.
Ach so. Das ist Künefe.
Das ist Künefe, ja.
Und das ist Eis, jawohl.
Das Eis. Ja.
Haben Sie gegessen vorher?
Ja. Das ist sehr lecker. Also Habe ich auch probiert.
Die Baklava haben Sie probieren? Gut.
Ja, ist sehr lecker hier.
Immer gut hier, baklava her zaman güzel burada.
Her zaman güzel.
Her zaman güzel baklava.
Ja.
Evet.
Sen Türk müsün?
Nein.
Arabisch?
Fast, ja, fast.
تتكلمي عربي؟
Ja.
كلتي من هون بقلاوة؟
Ja, نعم.
كويس؟ ذهب.
كثيرا.
Hadi sen على السبتي. Evet efendim, baklavayı yedim dedi burada. Çok güzel. Çiğ köftenin rolsu. Biraz sonra soracağız efendim. Çiğ köfte rolls ne demek? Yusuf Bey anlatacak bize. Ve daha neler neler. Hepsinin ve fazlasıyla daha güzel, güzel güzel lokum gibi baklavalarıyla Seydioğlu baklavaları efendim. İdare ve yöneten Berivan ve Yusuf Bey. Usta Orhan Usta ve usta çalışanlarıyla bir aile baklavacısı efendim.
Merhabalar. Nasıl tatlımız?
Ich spreche kein <laughs> Yeah, it's really good.
Is good? Yeah? Good?
Ja.
Jawohl, hepsi good diyor. Türk müsünüz? Nix. Schmeckt gut?
Schmeckt sehr gut.
Baklava hepsini yiyorlar burada, helal olsun. Schmeckt gut?
Ja, sehr gut.
Wo ist haben Sie schon?
Schon fertig.
Schon fertig, alles gegessen.
Fertig.
So lecker war's.
<laughs> Jawohl.
Aklımı baştan aldı Anteplinin birisi. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu.
Evet. Bu güzel fıstıkları da burada satıyor musunuz siz?
Tabii Yunus abi. Fıstıklarımız Antep'ten, kendi bahçemizden geliyor.
Evet. Sizi bahçeden.
Tabii aynı zamanda Antep'in en büyük fıstık üreticisiyiz.
Allah Allah.
Antep'in güzel
Siz bunları kime satıyorsunuz? Halka mı?
Tabii halka satıyoruz, ikram veriyoruz müşterilerimize, toptan da veriyoruz.
Toptan mı? Toptan da.
Tabii.
Ne güzel. Antep'ten mi geliyor?
Antep, Adıyaman, Urfa yöresinden.
Oo, helal olsun sana. Şimdi orada ne yapıyor arkadaşımız?
Arkadaşımız orada künefe yapıyor.
Evet.
Ali Ustam hangi künefedir o? Üçü bir arada.
Tamam. Üçü bir arada bir görelim hadi bakalım.
yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim.
Özelliği fıstık peynir abi.
Fıstık peynir.
Aynen. Bir de tabii ki Hatay künefesi.
Hatay künefesi değil mi? Evet. Bizim Hatay'ın evvelallah.
Peynirimiz güzeldir. Sunan. Aynen öyle.
<laughs> Antep, Hatay, Malatya, Urfa hepsi bir.
Ya ya.
Şimdi bittiği zaman şerbeti koyacağız değil mi?
Tabii. Şimdi çevireceğim bu tabağı.
Ha.
Ondan sonra en son piştikten sonra şerbet dökeceğim. Ondan sonra sunum.
Çok güzel.
Bu arada hamuru da kendimiz döküyoruz.
Vallahi güzel.
Taze hamur tabii. Hepsi yani kesinlikle dolaptan falan gelmiyor. Buzhane değil.
Peki bak burada Seydioğlu diyor.
Evet.
Bir de Seyitoğlu var. İlgisi yok değil mi?
Yok, kesinlikle ilgisi yok. Biz 2022'de kurulduk.
Seydi Bey'in işi.
Evet, evet.
Patronu.
Hayır, kendisi oğlunu açtı.
Evet.
Ondan dolayı Seydioğlu koydu ismini. Evet, evet.
Ha, ne güzel. Çok güzel. Bir benzerlik yani değil mi?
Evet, sadece isim benzerliği. Herhangi bir alakası yok.
Evet, tatlılarımız her gün taze zaten.
Evet.
Armuda saplı dedin, üzüme çöplü dedin. Armuda saplı dedin, üzüme çöplü dedin. Sonunda ayvayı yedin, oh canıma değsin. Vay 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 canıma değsin. Efendim kolay gelsin. Tatlıyı tatlı konuş. Elde kalmadı kuruş. Maşallah nasıl götürüyor be tatlıyı.
Çok güzel abi.
Tabii ki bu bizim Seydioğlu tatlılarını gördün mü yiyeceksin abi. Baklavanın kralı. Her şeyin güzeli burada.
Tabii.
Nasıl lezzet?
İyi değil abi, iyi oğlu iyi.
İyi değil.
İyi oğlu iyi.
Ya o iyi yani.
Aynen, çok iyi.
Bu ne peki? Süt.
Süt abi.
Süt. Niye içmiyorsun bunu?
Of.
Yarasın.
Afiyet olsun.
Allah Allah, süper.
Ananas da var abi, çiğ köfte de var.
Sağ ol. Bu ne abi?
Bunlar çiğ köfteymiş abi.
Çiğ köfte.
Aynen.
Allah Allah. Aa, bana demişlerdi burada. Çiğ köfte rolls. Bu muydu?
Buyur abi.
Dur. Aa, nasıl sarmışlar bunu? Nedir? Özelliği ne bunun? Şimdi bir anlat bakayım.
Rolls. Rolls.
Rolls nedir?
Bunun dışında susam var abi. İçinde yeşilliği var.
Evet.
Sarıyorlar onu. Tersten sarıyorlar.
Hadi bir ye bakayım nasıl, önce bir yesin.
Buyurun önce siz yiyin abi.
He? Ben yerim yerim, sen ye.
Önce siz yiyin. Önce siz yiyin. Beraber yiyelim.
Allahu Ekber.
Bir türlü gelmedin yola, evde kaldım
Yani bu çiğ köftenin rollsu değişik. Az önce Yusuf Bey anlattı bize.
Hı hı.
Ben anlamadım. Demek ki öyleymiş. Hakikaten güzel ama ha. Oo. Çok.
Bu çiğ köftenin mucidi de müdürümüz Berivan Hanım.
Berivan Hanım. Ha. Berivan Hanım. Konuşalım mı? Mucidi çünkü onun patentini al o zaman. Patentini al. Başkası kullanmasın. Değil mi?
Patenti kendisinde zaten.
Vallahi.
Aynen.
Sen ne diyorsun bu baklava için?
Vallahi harika ya. Bayıldım. Çok güzel.
Kaçıncı tabak bu?
Bu benim ilk tabağım. Ben ilk defa geliyorum buraya. Buraya ilk defa geliyorum ben. Evet.
Ne güzel, afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Ama bu hakikaten değişik bir şey ha. Bizim lezzet uzmanı gel abi, gel abi, gel. Buyurun efendim. Bir tadına bakın bu. Bu da çiğ köftenin roast. Evet, değişik.
Gerçekten çok lezzetli. İlk kez bu şekilde bir çiğ köfte yiyorum.
Değişik değil mi? Buranın sahibinin patenti ona ait.
Bunlar Berivan Hanım'a özel.
Kimse, evet Berivan Hanım'a.
Hmm.
Kandırsak şarkı söylesek onu ama söylemiyor ha.
<laughs> Çok lezzetli gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Bu çiğ köfteye benzemiyor değil mi?
Yok, asla alakası yok.
Değişik tabii, herkes bir şey yapıyor. Ne güzel. Ne diyelim? Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Ama baklavasına baktın mı sen?
Baklavasına da baktım. Çok güzel.
Al bir tane ye oradan bak.
Burada da mı yiyeyim?
Tabii.
Zaten ne kadar yersem yiyeyim asla bir fazlalık getirmiyor.
Evet.
Tam kıvamında.
Lezzet uzmanımız var.
Hmm, çok güzel. Çok lezzetli.
Allah aşkına. Şimdi Orhan Usta'nın yanına da gideceğiz biraz sonra.
Sıcaktır değil mi bu?
Evet.
Bu sıcaktır. Bunu biraz üflemek lazım, beklemek lazım.
Tabii.
Ben şu an
Yalnız Yunus abi yediğin zaman ağzını bir hafta çalkalama ki ağzı tadından gitmesin abi. Tadı gitmesin ağzından.
Ver abi sen bana ver, ben.
Dur abi ben sana yedirim kesinlikle abi.
Buraya yok yok, yakarsın sen beni. Allah.
Lütfen, lütfen abi. Lütfen Yunus abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakar mısın abi?
Sıcak.
Şöyle bakar mısın abi?
Yenge.
Abi yediğin zaman Hatay'a gidiyorsun.
Buna sıcak bu.
Yo yo üfle abi bir şey olmaz. Afiyet olsun.
Yanımda sen varsın, gönlümde huzur. Seven bir insanın serveti budur. Yanımda sen.
İşte Seydioğlu baklavaları ve künefesi, fıstığı, ustalarıyla, müthiş ustalarıyla, yönetimiyle 10 numara efendim.
Çok güzel.
Afiyet bal şeker olsun.
Mutluyum. Hasreti tattırmak bana ne olur. Ben doğdum doğalı, şimdi
Efendim burada hakikaten lezzet, güzellik denildi mi bu Seydioğlu'nda baklavalar, künefeler, tatlıların en kralı hepsi burada. Kim yapıyor bunları? Ustaları kim? Tabii ki Orhan Usta. Orijinal Antepli. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Neler yapıyorsun onu söyle önce.
Şimdi baklava, baklava çeşitleri, kadayıf, künefe, katmer, bütün tatlı çeşitleri biz Seydioğlu'nda mevcut.
Evet.
30 yılı aşkın bir iş tecrübemizle hijyen, ilk önce hijyen ve kalitemizle burada Almanya'da değerli müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Ne güzel.
Burayı sen böyle güzelleştirmişsin. Zaten güzel, aile bir baklavacısı. Ama seninle beraber burası daha da güzel baklavaların lanse edilmesiyle herkesin sevdiği bir mekan olmuş.
Biz ekip olarak, öncelikle ekip olarak ekibimiz hepsi,
Berivan, Yusuf Bey, değil mi?
tüm ekibimiz, tüm çalışanlarımız özel seçilen işlerinde tecrübeli ve kaliteli kişilerle kurulu bir ekip. Bunda titiz davranıyoruz. Bütün çalışmalarımız özellikle malzeme konusunda olsun, çalışanlarımız konusunda olsun çok seçici davranmaya çalışıyoruz ve müşterilerimize en güzel hizmeti sunmaya çalışıyoruz burada.
Buradaki tatlıların hepsini sen mi yapıyorsun?
Ekip arkadaşlarımla beraber yapıyoruz, evet.
Sana hep sevgiyle sarılacağım. Ben doğdum doğalı.
Midye tatlımız yeşil midye, içi kaymaklı ve Antep fıstığı. Tüm malzemelerimiz doğal, tereyağı, doğal şeker.
Şeker de doğal değil mi? Evet.
Kesinlikle bütün doğal, işimizi severek yapıyoruz. Ve
Zaten öyle bir şey yapmadığın zaman olmaz.
bunu da değerli müşterilerimize sunmaktan gururluyuz.
Ne güzel.
Yani biz en iyisi olmak için geldik ve en iyisi olmak için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz.
Edeceksin, etmedin mi olmaz. Ver bakayım bundan bir tane de şundan ver abi.
Şu dürümü ver.
Dilimi ver. Ver abi. Söyle abi bunu bakayım. Kaldır göster. Heh.
Bu dürüm özel.
Ne var bunda mesela?
Fıstık tereyağı.
Bir peçete ver abi. Evet.
Fıstık tereyağı. Hepsi unlarımız özel.
Orijinal hepsi.
Her şey doğal, doğal ve orijinal.
Hepsi Antep'te.
Fıstığımız Antep'ten, kendi bahçemizden. Kendimiz yetiştiriyoruz fıstığımıza dair.
Fıstıkları evet.
İşimize özellikle ihtimam gösteriyoruz ki başarılı, bu da bize başarıyı getiriyor. Müşterilerimizin memnun kalması bizim en önemli esasımız. Afiyet olsun.
İçi dolu dolu.
Malzemeden kesinlikle kısıtlamıyoruz malzemeyi. En güzel hizmeti sunmaya çalışıyoruz burada.
Ama ekonomi değil mi burada Türkiye gibi?
Baklava konusunda. Yani ekonomi derken biz işimizi severek yapıyoruz. Bu da bize her şeyi, bizi daha başarılı hale getiriyor.
Müşterilerimizin memnuniyeti bizi mutlu ediyor, bizi daha güçlendiriyor. Ve Almanya genelinde hep bizden talep var şube açmamız konusunda. Biz de müşterilerimize bu güzel tatlıları her yerde sunacağız inşallah.
Ne güzel inşallah. Başka bir diyeceğin var mı bizim Darmstadtlı kardeşlerimize?
Efendim tüm müşterilerimizi bekleriz. Yani çok şükür müşterilerimiz de var. Yetiştiremiyoruz.
Seydi Bey diyor mu sana mesela fazla şerbet koyma, fazla bir şey yapma filan?
Seydi Bey her şeyin en kalitelisini, en güzelini, bize tüm imkanları, tüm olanakları en güzel şekilde sunuyor. Ve biz de böyle bir kaliteli bir şey ortaya çıkarabiliyoruz sayesinde.
Ne güzel. Helal olsun sana. Baba Allah'ını seveyim. Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederim ben size.
Antep'e selam söyle buradan.
Antep'e selamlar, tüm Türkiye'ye, tüm Almanya'daki gurbetçilerimize, herkese selamlar.
Berivan Hanım ve Yusuf Bey'le aran nasıl?
Herkesi çok iyi. Biz tüm ekip olarak çok güzel anlaşırız.
Patronla Seydi Bey'le
Aramız hepimizin bir aile şirketi. Bizim ekibimizde çalışan herkes ailemiz gibidir.
ne güzel.
Ve bu bize başarıyı getiren de budur. Sevgi, saygı, hizmet. Hizmet için buradayız.
Anlaşmak değil mi?
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Haydi bak, Avrupa yolcuları bütün hızıyla devam ediyor.
Ayağınıza sağlık.
Nerede?
Herkesi bekleriz efendim.
Sizin, bizim, hepimizin baklavacısı Seydioğlu baklavalarında devam ediyor.
Sevgin yok, bir taş gibisin. Kafan var, aklın yok, hiç çekilmesin.
Efendim Darmstadt'ta Seydioğlu baklavaları 2022 yepyeni çok güzel bir kuruluş. Yedikçe yedim vallahi billahi, değil mi? Nasıl tatlılar?
Evet. Çok güzel.
Çok güzel. Söyle bakayım sen.
Çok güzel.
Hayır canım sen de.
Ben burayı çok beğendim.
He?
Ben burayı çok beğendim.
Her zaman getirsinler seni buraya.
Evet.
Değil mi?
Evet. Getir.
Efendim afiyet bal şeker olsun. Ne yiyorsun baba?
Havuç dilimi, baklava.
Havuç dilimi. Ne güzel.
Evet.
Nerelisin?
Ben Bursa.
Bursa. Bursa'ya selam burada.
Bursa'ya selamlar.
Nasıl tatlılarımız?
Çok güzel. Kaymaklı. Güzel.
Oo.
Bol kaymaklı.
Güzel değil mi? Bak çocuklar bile bayılmış buna.
Aynen çok güzel.
Helal olsun.
Ama sizin kadar güzel olamaz.
Evet, sağ olasın. Başka. <laughs> Evet yenge hanım nasıl? Beğendin mi baklavaları?
Çok güzel, çok memnunuz. Her zaman da geliyoruz. Lezzeti, her şeyi, hizmeti on numara yani çok güzel.
Sağ olasın. Sen de beğeniyor musun?
Ja, das.
Good.
Ja.
Alles klar.
Ka.
Ya. <laughs> Evet.
Evet efendim. Siz?
Merhabalar. Ya şöyle şu şekilde anlatabiliriz buranın en azından kalitesini. Kullandıkları ürünler, mesela fıstığın bolluğu ve kalitesi, işte tereyağı oranları, çıtırlıkları gerçekten inanılmaz. Biz böyle 2-3 yıldır, tabii şerbeti de çok rahatsız etmiyor.
Şerbeti de güzel.
2-3 yıldır böyle etrafta gerçekten tatlı arayışındaydık. Burası o arayışa bir cevap olmuş oldu bizim için. Gerçekten takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz ve sık sık da zaten ziyaret ediyoruz. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Sen ne diyorsun baba?
Valla ben ilk defa dün geldim. Çok beğendik. Bugün tekrar geldik işte beraber.
Arkadaş Finlandiya'dan geldi bu arada.
Allah Allah. Finlandiya'da.
Zaten dedim neresi var? Burası var dedi.
Ben oraya geldim, ben program yapmaya.
Nereye geldiniz?
Finlandiya'ya.
Neresi? Helsinki mi?
Orada bir sürü arkadaşlarım var.
Var var.
Buradan bütün Finlandiya'daki arkadaşlarımıza selam sevgiler.
Evet, ben de selam söylüyorum burada Finlandiya'ya.
Sen de selam söyle.
Selam söylüyoruz. Bize.
Evet. Avrupa yolcuları bütün hızıyla Seydioğlu baklavalarında devam ediyor. Devam.
%90'ı hep cadı, evde orada şurada buradan, ne olursa onlar haklı.
Oo merhabalar. Ne yiyorsunuz şimdi? Yusuf Bey, ne yiyorsun?
Ben Mustafa abi.
Ha Mustafa, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız abi?
İyi misin Mustafa kardeşim?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Nerede Yusuf? Göremedik.
Yusuf gel gel kardeşim.
Gel.
Kendi ürünümüzü kendimiz tanıtalım. <laughs>
Hadi ne yiyor? Mustafa kardeşim.
Abi her gün bir tane yemezsem yatamıyorum.
Allah aşkına.
Yemem lazım.
Her gün.
Her gün, her akşam bir porsiyon bundan, öğlen de baklava, illa bir
Ama
Onun için mi gözler böyle?
tane yemem lazım. Belki de olabilir abi.
bakın kilo da almıyor. Çünkü biz doğal ürünler kullandığımız için kilo da fazla aldırmıyor.
Evet.
Tabii ben de her gün 2-3 tane baklava yerim.
Helal olsun Yusuf Baba.
Tabii bak gördüğünüz gibi fitim. Bizim baklavalarımız doğal olduğu için, ürünler gayet doğal olduğu için fazla kilo aldırmıyor. Doktor tavsiyesidir.
Vallahi ne güzel.
Tabii.
Katmer günümüz abi.
Perşembe günleri katmer.
Şimdi pazartesi, salı, çarşamba baklava yiyoruz beraber.
Katmeri de yap. Bir tane yapsın bir görelim katmeri.
Perşembe kanı. Bir yapsın abi, görün. Siz de bana hak vereceksin o zaman.
Evet. Nasıl tatlılarımız?
Ich kann kein Türkisch, nur Deutsch.
Gut.
Ja, sehr gut.
Ya.
Ja, sehr gut.
Essen bitte. Ich möchte sehen, jawohl.
Okay.
Allah Allah. Ne güzel. Sehr gut diyor değil mi abi?
Sehr, sehr gut, ja.
Schmeckt gut.
Sehr gut.
Türkische, lecker, jawohl.
11 von 10.
Helal olsun. Nasıl lezzetimiz baba?
Güzel olmuş.
Güzel değil mi?
Ellerine sağlık. Sağ olun.
Sizler beğeniyorsunuz değil mi bacım? Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Dil yarasından usatmazlar dırdırlardan, ah şu kadınlar kadınlar. Saçı uzun aklı kısa bayılır dedi.
Evet efendim, çay, fıstık, ananas ve süt. Tatlı eksik.
Tatlı sonradan geliyor.
Efendim?
Tatlı sonradan geliyor.
Sonradan geliyor. İyi peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olasın. Buyurun.
Şu kadınlar kadınlar.
Bu simit katmerimiz Antep simit katmeri.
Evet.
Çikolatalı, dondurmalı.
O yanındaki zaten çiğ köfte.
Şu an Almanya'da bir tek Seydioğlu baklavalarında var. El açmasıdır.
Evet.
Kesinlikle dolap ürünü falan değildir.
Ben ilk defa gördüm böyle değişik.
Yo, Türkiye'de var, Antep usulü bu.
Ama simit olarak ilk defa gördüm.
Evet, doğrudur. Fazla pek yok burada. Almanya'da yok şu anda.
Ortadaki dondurma zaten.
Tabi ortadaki Maraş dondurması keçi sütüyle yapılmış.
Çiğ köfteniz de ayrı bir şey. Ne güzel.
Tabii çiğ köfte şu an, o da şu an bu bölgede tek bizde var.
Rose. Ne güzel.
Şu an katmerimiz gerçekten çok talep var katmerimizde. Piyasada şu an bir tek bizde var şu an el açması. Ondan dolayı katmerimiz bayağı tutuluyor yani.
Kaç dakikada yapılıyor bu?
Bu ortalama tabii pişme süresi 10 dakika. Hazırlanışı biraz meşakkatlidir. Biraz işçilik istiyor.
Ben de isterim abi.
Hamuru tabii canınız sağ olsun tabii.
Biz de isteriz. Bize bir tane yapsın.
Hamur inceciktir bunun.
Evet.
Yani denemenizi tavsiye ederim ben yani. Çok güzel. Size ikram ederim.
Lan Yusuf Baba, her şey değişik burada ya.
<laughs> Evet, bizde abi.
Efendim afiyet olsun. Bal şeker olsun. Sağ olun. Hakikaten çiğ köftesi de ayrı. Bu katmeri de ayrı. Baklavası enfes. Hepsi ayrı bir lezzet. Orhan Usta da zaten bir cevher burada. Değil mi efendim?
Tabii.
Evet sayın seyirciler. Seydioğlu baklavaları hakikaten bir aile baklavacısı. Helal olsun sevgili Orhan Usta'ya ve de Yusuf kardeşime. Son olarak ne diyorsun bu güzel mekan için?
Yani
Az laf çok iş.
en kaliteli ürünü, en lezzetli ürünü elimizden geldiği kadar en güzel şekilde müşterilerimize sunuyoruz. Sevgili müşterilerimizi buraya her zaman bekleriz.
Gelsinler diyorsun. Bekleriz, en kralını yapıyoruz diye. Değil mi?
Yani en iyisini yapıyoruz işimize.
Katmer, hele katmer var ya, Allah Allah, bu nasıl katmer. Evet Yusuf kardeş, sen ne diyorsun bu olaya?
Yunus abicim, kaliteli ürünlerimizle, kaliteli hizmetimizle tüm Darmstadt ve çevresi, bütün müşterilerimizi, değerli müşterilerimizi Seydioğlu baklavalarına bekliyoruz.
Gelsinler.
Gelsinler, evet efendim.
Tatsınlar bu lezzeti.
Tabii Seydioğlu tercih doğrudur efendim.
O kadar. Evet. Evet, ne diyoruz? Allah'a ısmarladık sevgiler. Haydi bakalım.
Cende bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im.